Bu hafta da herkese merhabalar. Hollanda'da Utrecht'te skydiving yaptım bu hafta. Ee, iç kısım skydiving olduğu için, e, yani bir kapalı bir ortamda yapıldığı için çok daha güvenli, e, çok daha az korkutucu ama yine de adrenalini yüksek bir heyecandı benim için. Eğer izlemediyseniz Hollanda'da uçak kullandığım videomu da size tavsiye ederim. Bu videodan sonra ona da tıklamanızı ve onu da izlemenizi tavsiye ederim. Şimdi ilk öncelikle e, detaylara girmeden önce size orada gördüğümüz, daha girişte denk geldiğimiz sahneyi göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi bir tüp var. Kocaman yüksek bir tüp. İçinden hava akımı geçiyor ve bu şekilde iki kişi şov yapıyorlardı. Bunlar eğitmenler. E, ve gördüğünüz gibi kask takıyorlar. Herhangi bir şekilde bir yere vurma kafalarının ihtimaline karşı. E, etrafta da sağ tarafta izleyicileri görüyorsunuz ve çıkışlarını çok cool bir şekilde şöyle gördüğünüz gibi parende atarak hop çıkışa geliyor. İnanılmaz keyifli bir e, gösteriydi. Bu gösteriyi de gördükten sonra zaten aklım başımdan gitti. Orada bir e, heyecan daha da arttı. E, daha da detaylara girmeden hemen sizlere ücretlerden bahsetmek istiyorum. E, şurada açmıştım, sizlere okuyayım hemen. E, biraz pahalı bir aktivite. Her zaman yapması mümkün olmayacaktır. Muhtemelen siz de geldiğinizde eğer böyle bir şey yapmak istiyorsanız bunun için özel olarak para biriktirmenizi tavsiye ederim. E, her bir o tüpe girdiğiniz ve çıktığınız şeye bir atlayış deniyor. Sanki uçaktan atlamışsınız gibi. Ve üç atlayış alabiliyorsunuz en, en azından. Her atlayışta bir dakika sürüyor. üç atlayış yetmiş euro. dört atlayış alırsanız doksan euro. beş atlayış yüz dört yüz beş euro. altı atlayışta yüz yirmi euro şeklinde fiyatlandırılıyor. E, bunların dışında ben böyle hani bir atlayış bir, bir dakika bir dakika yapmak istemiyorum, daha da uzun süre yapayım, otuz dakikalık yapayım diyorsanız o zaman hafta sonu otuz dakikalık bir uçuş alırsanız, yani bu on iki atlayışa denk geliyor ve her atlayış bu sefer bir dakikadan daha fazla sürüyor. otuz dakika toplamda on iki atlayış dört yüz euro. Eğer hafta içi alırsanız da üç yüz euroya denk geliyor. Bu şekilde biraz pahalı bir aktivite gerçekten. O yüzden ben de böyle hayatımda bir kere yapmış olmaktan dolayı çok mutluyum. Bayağı keyifliydi. Şimdi diğer detaylara gelelim. Her uçuşumda neler yaşadığımı, nasıl şeyler gösterildiğini ve ne gibi şeyler öğretildiğini sizlerle paylaşacağım. Birkaç farklı açılardan videoya alınmış, size en uygun açıyı göstererek oradan açıklamaya çalışacağım. Bu heyecanımı sizlerle an ve an paylaşmaya çalışacağım. Hala videoları açtıkça, gördükçe bile tekrar tekrar aynı heyecanı yaşıyorum. Belki onuncuya izledim aynı videoları ama o ilk oraya çıktığımdaki heyecanı hala yaşıyorum. Sizler de umarım hissedersiniz bunu. Şimdi bu videoda gördüğünüz ilk atlayışıma girerken, yani daha hiçbir şey olmamış, bizi giydirmişler, kasklarımızı taktık, kostümlerimizi giydik ve arkada sağ tarafta gördüğünüz cam mekanın arkasına oturduk.
Böyle bir on kişilik bir ekip vardı orada. Herkes ilk defa geliyor. Ailece gelenler var. Çocuklarıyla gelenler var. Hepsi giyinmişler ve bekliyorlar. Beni çağırdılar ilk önce. Ben bütün heyecanımla adım attım ve bu şekilde bir giriş başladı. Ellerini uzat diyorlar içeriye doğru ve rüzgara karşı adam beni tutarak şey yapıyor. Şurada gördüğünüz işaret elini iki parmağını uzattığında bacaklarını uzat anlamına geliyor. Bakıyor, kendi başıma durabiliyor muyum? Evet, okey diyor. Ee, sonra burada işte elimden tutarak işte kafanı kaldır, şöyle yap, e, göğsünü şöyle yap gibi işaretler gösteriyor bana. Onu yaptığımda aşağı doğru iniyorum gördüğünüz gibi. Daha ellerimi kapattığımda yukarıya kalkıyorum. Bu şekilde aşağı yukarı hareket etmeyi mesela şöyle yapıyor parmaklarını az önce gösterdiği dizlerini bük anlamına geliyor. E, çeneni kaldır, e, işte sağa sola hareket et gibi hareketlerle beni yönlendirmeye çalışıyor. El işaretleri yapmasının sebebi de e, burada yine gö- gördüğünüz gibi e, el işaretleriyle beni yönlendiriyor. Rüzgarın sesi çok kuvvetli olduğu için hepimizde kulaklık var ve kulaklıklarla birbirimizi duyamadığımız için el hareketleriyle anlaşabiliyoruz. Ve en sonunda alkışlayıp e, bitiriyor. E, şöyle ilk uçuşumda çok kısa değerlendirmesini yapmak istiyorum. E, ilk girdiğim anda biraz gergindim. E, zor böyle görürsünüz belki videoda da ağzım kapalı, e, böyle burnumdan nefes alıyorum ve son derece konsantrasyonum yüksek. E, adamın dediklerini uygulamaya çalışıyorum. Parmağını böyle yaptığında bacaklarımı uzatmaya çalışıyorum. Bacaklarımı uzatınca yükseliyorum, yükselince panik yapıyorum. <laughs> Ondan sonra böyle yaptığımda hani dizlerimi tekrardan büküyorum. Dizlerimi büktüğümde hava daha az bana çarptığı için daha aşağı doğru inmeye başlıyorum. E, buradaki temel fiziksel e, prensiplerden de çok hızlı bir şekilde bahsedip canınızı sıkmadan ilerlemek istiyorum. E, o aşağıdan rüzgar geldiği için e, hepinizin tahmin edeceği gibi daha yüksek bir yüzey alanı olan bir şey e, daha çok baskı uyguluyor rüzgara karşı, direnç uyguluyor. Daha çok direnç uygulayınca da rüzgar onu yukarıya doğru uçurabiliyor. Yani orada benim uçma sebebim ve adamın uçmama sebebi o. Adam çünkü dik bir şekilde durduğu için sadece ayak tabanlarına ve işte vücudunun alt kısmına, çok küçük bir alana e, rüzgar çarpıyor. Onu kaldırabilecek kuvveti uygulayamıyor. Ben yatay olduğum için benim vücut alanımın çoğu kısmına çarptığı için rüzgar beni yukarıya kaldırıyor. E, orada da temel prensip, yüzey alanını arttırdığınızda, kollarınızı ve bacaklarınızı dimdik açtığınızda daha fazla yere rüzgar çarptığı için daha yukarıya çıkıyorsunuz. E, kollarınızı kısıp bacaklarınızı, dizlerinizi büktüğünüzde e, daha az yüzey alanı olduğu için dizlerden aşağıya rüzgar artık vurmadığı için aşağı doğru hareket ediyorsunuz.
Temel prensip bu. Şimdi ikinci videoya geçelim. İkinci videoda gördüğünüz gibi tekrardan içeriye girdim. Ee, söylediği şeyleri yapmaya çalışıyorum. Göğsünü geri al, omuzlarını geri al diyor. Aldığımda ileri hareket ediyorum. E, aşağı hareket ediyorum. Arada bir adam arkaya dönüyor. Orada da rüzgarı kontrol eden bir kadın var. E, o da herhangi bir ani durumda e, rüzgarı kontrol edecek. Ben de burada çok yükseldiğim için hemen yüzey alanıma düşürdüm. Bu sefer yere alçalıyorum. Yerde de file var. Güvenli. E, burada artık ellerimi hareket ettirerek sağa sola doğru uçmayı öğrendim. E, böyle sola doğru dönüyorum adama. Adam alkışlıyor, bravo. E, işte aşağı doğru bakabilirsin artık diyor. Aşağı bakınca yüzey alanım artıyor. Yine yükseliyorum. Bu sefer yükselince dizlerimi kırıyorum. Yine yüzey alanım düşüyor. <laughs> Bu sefer yine fileye göbek üstü iniyorum. <laughs> Öyle sola doğru. Şimdi burada adam aşağı doğru bak diyor. Şimdi bu tarafa doğru dön ve kapıya git diyor. Kapıdan çıkış yap diyor. Ben de dönüyorum ve kendi başıma gidip kapıyı tutabildim. Sonra adam dizlerimi de tutuyor düşmeyeyim diye. Ve o şekilde çıkış yapıyorum. Bunu hemen e, ikinci bir açıdan da göstermek istiyorum sizlere. Şu son kısımda e, şurada yaptığım e, hareketleri gördüğünüz gibi kollarımı sola doğru yaptığımda sola gidiyorum. Adam burada düzeltiyor beni. Sağa doğru yap diyor. Ellerimi sağa doğru yapıyorum ve ileriye doğru hareket ederek çıkışı gerçekleştiriyorum. E, ikinci uçuşum en iyisiydi bu arada. beş uçuşum arasında. E, o yüzden bir başka açıdan daha göstermek istedim sizlere. Üçüncüye sıra bana geldiğinde tekrardan içeri girdim. Burada yine farklı hareketler deneyerek kendimi kontrol etmeye çalışıyorum. İleri geri gitmeyi tam olarak anlamadım. Burada mesela çeneni yukarıya bak diyor. Bayağı yükseldim burada. Geriye at diyor vücudunu. Geriye atınca aşağı doğru iniyorum. Ellerimi yapınca şimdi fileye çarpmadan durabildim mesela burada. Kollarını geriye al diyor. Kollarımı geriye alabilsem evet şimdi ileriye doğru geliyorum. Ama dizlerimi de kırdığım için mesela şey oldu. Şimdi yani burası çok önemli. Burayı tekrar göstereceğim sizlere. Kollarını ileriye doğru aşağı doğru eğiliyor. Ve aşağı doğru eğdiğimde ileriye doğru gidiyorum. Burada ha, bir klik oldu kafamda. Dedim ki tamam, ileriye doğru gitmeyi de öğrendim. Ama hala <laughs> aşağı yukarı şeyini <laughs> yapmayı unutuyorum. Ee, o ilk uçuşlarda öğrendiğim, ilk iki uçuşta öğrendiğim şeyi tamamen silindi kafamdan yani. Burada yeni şeylere odaklanınca. Ee, o şekilde ileriye geri gitmeyi düşünüyorum. Şimdi tekrardan bitti diyor. Giderken yine çok alçalıyorum. Burada tutuyor beni ve çıkartıyor. Gördüğünüz gibi üçüncü uçuşumda birazcık daha tökezledim ikinci uçuşa göre. E, çünkü bir dakikalık bir uçuş seansı yaşıyorsunuz. Orada mesela en başta iki tane şey üzerine çalıştık. Yükselme ve alçalma.
E, ikinci uçuşta sağa sola dönme. Bu sefer üçüncü uçuşa geldiğimde yükselme alçalmayı biraz unuttum. E, o dizlerimin hareketlerine odaklanmaktansa ellerime çok odaklandım. İleri geri gitmeyi öğrenirken. İleri gitmeye çalışırken dizlerimi kırdığım için al- alçalıyorum falan. Ya burada aslında çok fazla şey devreye giriyor. E, yeni öğrendiğin şeyler daha pekişmeden yeni şeyler öğrenmeye devam ettikçe e, ilk öğrendiğin şeyleri daha kötü yapma. Yani o birazcık aşağı doğru giden bir eğri oluyor öğrenme e, zamanında. O devreye giriyor. O yüzden üçüncüde de biraz böyle bir tökezlemem var. E, ama her seferinde biraz daha fazla keyif alıyorum. Biraz daha fazla şey yapabildiğimi, e, öğrendiğimi düşündüğüm için daha keyifli oldu. E, şimdi dördüncü uçuşa da geçelim. Ondan sonra beşinci uçuşta bir sürpriz bizi bekliyor. Dördüncü uçuşu sizlere üst kameradan vermek istiyorum. Ayaklarımın pozisyonunu daha net görebilirsiniz bu şekilde. Dördüncü uçuşta geriye doğru uçmayı gösterdi bana. Dizlerini birleştirip büktüğünde geriye doğru gidiyorsun. Sonra ileri gel diyor mesela. Büktüğümde geri gidiyorum. E, ellerimle ileri gitmem gerekiyor mesela. Evet, büktüğümde tekrar geri gidiyorum. E, bu şekilde o ileri geri hareketlerini öğrendim biraz. E, yine işte çeneni kaldır, şunu yap, bunu yap diyor. Ben yine <laughs> göbek üstü iniyorum aşağı çünkü hala e, şeyleri, yukarı aşağı inme şeylerini otomatize etmiş halde değilim. E, bu şekilde e, işte cama arada değiyorum, camdan kendimi ittiriyorum falan. Şimdi kapat diyor yükselmem için. Ee, tekrar hatırlattı bana. Şimdi tekrar alçal diyor ve kapıya doğru git diyor. Çok alçaldım. <laughs> O yüzden tutuyor beni aşağıdan. Ee, o şekilde yani güvenli bir uçuş sağlıyorlar aslında. Gördüğünüz gibi üçüncü uçuşta kötü geçmişti. dörtte bir tane daha yeni bir şey eklendi. Yine yukarı aşağı inme şeylerini unutuyorum. Ee, sürekli çok yükselip bazen bazen çok alçalıp o fileye değdiğim oluyor. Ama file çok yumuşak olduğu için zaten sıkıntı olmuyor. Göbeğinizden sekip devam ediyorsunuz. O yüzden de hani e, onu serbest bırakabiliyorsunuz. Şimdi beşinci uçuşa gelmeden önce benden önce uçanları gördüğüm için bir panik e, oluşmaya başlamıştı bende. E, benim o on kişilik ekibimde herkesin üç uçuş hakkı vardı. Benim beş uçuş hakkım olduğu için e, beni daha fazla sıklıkla aldılar herkesin arasına, uçuş e, sıralamasına. Ben oturunca başka biri giriyor, sonra başka biri, başka biri giriyor. Onlar üç uç-, uçuşlarını tamamladıklarında son uçuşlarında e, roller coaster efekti, e, sizi eğitmen tutuyor diz, dizinizden ve e, sırtınızdan ve rüzgarın şiddetini arttırıyorlar. O şiddetle yukarıya doğru çok hızlı bir şekilde yükseliyorsunuz döne döne. Ondan sonra tekrar alçalıyorsunuz, tekrar yükseliyorsunuz, tekrar alçalıyorsunuz. O size skydiving'in e, daha da e, adrenalini yüksek kısmını yaşatıyor. Bu arada aşağı baktığınızda da filenin altında da bir on metre kadar bir boşluk var. E, yani o binanın kendi boşluğundan geliyor rüzgar.
E, o boşluğu da gördüğünüz için aslında bir yirmi metre kadar yükseklikte olduğunuzu görüyorsunuz aşağı baktığınızda ve yani on metreden yirmi metreye çok hızlı çıktığınızda hissettiğiniz şeyi düşünebilirsiniz. Hemen videoya geçelim uzatmadan. Bu videoyu sizlere dışarıdan arkadaşımın çektiği açıdan vermek istiyorum. Ee, daha güzel yükselişim ve alçalışımı görebilirsiniz. Ee, burada yine başlangıçta beşinci uçuşta bir şeyler göstermeye çalıştı. Yine yükseldim, alçaldım. Ee, bir hareketler yapmaya çalıştım falan. Ee, burada tam ne demek istediğini anlayamadığım için e, tam kontrol edemedim kendimi. E, ama ondan sonra bahsettiğim roller coaster ride'ı geliyor. E, arkada da siyah kaslı diğer eğitmeni görebilirsiniz. Onlar da birazdan e, yeni kişilerle başlayacaklar. Burada tuttu beni, yakaladı ve rüzgarın şiddeti arttı ve biz gidiyoruz. <laughs> Şu anda böyle on metre yüksekliğe çıktık e, ve tekrardan aşağı iniyoruz. Bu çıkış anı çok korkunçtu. Orada yüz ifademi görebiliyorsunuz. Videonun da thumbnail'ında o ifadeyi koydum. E, gerçekten e, çok adrenalini yüksek bir aktiviteydi. Hatta başta da uyarıyorlar, eğer roller coaster'ları sevmiyorsanız, Luna Parkları sevmiyorsanız bize baştan söyleyin, bunu yaptırmayalım diye. E çünkü bunu yapmaya başladığı anda artık dönüş yok yani. <laughs> Yükseldiniz artık, alçalmadan çıkamazsınız. Burada da ayağımı ya-, zaten yamuk basmışım çıkarken. Özetle beş uçuşun da beşinden son derece keyif aldığım, sonuncudan biraz da korktuğum bir deneyim oldu. Sizler de gelirseniz üç uçuşluk versiyonda yeterli olur ilk uçuş aş-, aşamasında. Ama beş uçuş alırsanız ya da altı uçuş biraz daha fazla şey deneme ve görme şansınız oluyor. Benim o on kişilik ekibimde diğer kişiler de bazıları farklı hareketleri daha iyi yaptı, bazıları daha kötü yaptı. Bir çocuk vardı mesela, daha çok küçük olduğu için kendi reflekslerine o kadar da hakim olamıyor ve havada dengeniz bozulduğu için ayak çırpmaya başlıyorsunuz otomatik olarak. Ben mesela benim videolarımda görmüşsünüzdür belki, böyle robot gibi kaskatı durabiliyorum. E, ama küçük çocuk böyle ayak çırptığı için sürekli sürekli bir sallanma halinde oldu. E, küçük çocuklara da özel daha düşük e, dozda rüzgar uyguluyorlar. Onlara da böyle eğitimden geçirebiliyorlar. Hatta küçük çocuklara özel kamplar da var. Sadece e, çocukların gittiği ve onların orada skydiving eğitimi gördüğü kamplar da oluyor. Kesin gayet pahalıdır onlar da. Bu şekilde yani eğer ilginiz varsa böyle şeylerden, ekstrem sporlardan hoşlanıyorsunuz ama güvenli bir ortamda bunu yapmak istiyorsanız, Utrecht'e geldiğinizde City Skydive diye bir yer var. Aklınızda bulunsun. Hollanda'ya eğer yolunuz düşerse, biraz da yanınızda birikmiş paranız varsa üç uçuşluk paketi size tavsiye ederim. Herhangi bir komisyon almıyorum bu arada. Sadece çok keyif aldığım için sizlerle bunu paylaşmak istedim. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Herhangi bir sorunuz olursa, atladığım bir yer varsa yorumlarda benimle paylaşırsanız sevinirim. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala da abone olursanız bu tarz videoları yüklemeye devam edeceğim. Her geçen ay yeni bir Heyecan, yeni bir deneyim katmaya çalışıyorum kendime ve bu yeni heyecanları ve deneyimleri de Türkiye'de daha önce yaşayamadığım şeyleri de sizlerle bu şekilde paylaşmaya devam edeceğim. E, videoyu kapatmadan önce de şöyle son e, birkaç güzel videoyla noktalandırmak, taçlandırmak istiyorum. E, gerçekten çok güzel şov yaptılar. E, benim eğitmenimin şovunu hemen göstereyim sizlere. Burada da benim eğitmenimin yaptığı şovu görüyorsunuz. Biz dışarıdan camın arkasından izliyoruz. E, o kaskını takıp tek başına girdi ve bu şekilde havada gerçekten inanılmaz hareketler yaparak Mevlana <laughs> gibi döne döne ve arada bir camlara, duvarlara da değerek tabii gösterisini yapıyor. Tepe takla bir şekilde. Gerçekten çok enteresan. Yani o vücudunu bu kadar iyi kontrol etmesi rüzgara karşı. Çünkü her açıdan vücudunun rüzgarla yaptığı basıncın, direncin ne kadar olduğunu hesaplayıp yükselecek mi, alçalacak mı onu hesaplayabiliyor. Ve burada çok güzel dönüşler yapıyor. Daha sonrasında şurası çok etkileyiciydi gerçekten. Ters bir şekilde çıkış yapıyor. Yani burayı tekrar <laughs> göstermek istiyorum sizlere. Evet, böyle uçarak ters bir şekilde tam kapıya denk getirip çıkıyor. <laughs> Bunun hemen arkasından bir tane daha ben giyinirken arkadaşım çekmiş bunu da. Yine iki kişinin yaptığı bir gösteri. Öncelikle tek başına giriyor. Bu başka bir eğitmen. Çok yükselip tekrar alçalıyor. Böyle güzel şovlar yapıyor. Cama yapışıyor. Küçük çocuğa şov yapıyor orada. Ve daha sonrasında diğer eğitmen de gelecek birazdan. Bu şekilde görüyorsunuz, <laughs> aşağı inip cama yapışıp camın dışındakilere şov yapıyorlar. Diğer eğitmen de geldi şimdi. Kapının orada görüyorsunuz. O kendi öğrencilerini, ilk defa gelenleri getiriyor. Bu şekilde diğer kişi yaparken o da birazdan katılacak yanına ve iki kişilik bir gösteri yapmaya başlayacaklar. Burada yani bu kontrol gerçekten inanılmaz. Şimdi göreceksiniz. İki kişi varken birbirlerine çarpmamak da çok zor. Yani o kadar iyi kontrol edebiliyorlar ki kendilerini ve etrafındakileri. Ters dururken bile diğer kişiye çarpmadan bu hareketleri yapabiliyorlar. Gerçekten muazzam. Benim en çok bayıldığım kısımsa bu ters uçmalarından ziyade o çıkış kapısına geçişleri, şu kısım. Yani bir kişiyi daha göstereceğim size hatta. Bunun da çıkış kısmına bayıldığım için bunu da gösteriyorum sizlere. Yine tek başına gösteri yapan bir eğitmen. Daha sonrasında kapıyı önüne alıyor. Tepe takla gelip yukarıdan hop süzülerek iniyor. Yani şu son kısmını yine ağır çekimde göstereceğim sizlere. Şöyle kanatlarını açıp, kollarını açıp daha doğrusu, kanat gibi kullanıp kollarını.
Kendini yavaşlatıp çok yumuşak bir iniş yapıp kapıdan dışarı çıkıyor. Bu videolardan sonra ne denir ki zaten, e, yani çok enteresan uç noktaları da var bunun. E, ki hala e, bir nokta ötesi daha var. Bunun uçaktan atladığınız versiyonu, paraşütle atladığınız versiyonu ve yukarıdan gerçekten yere doğru yüz elli kilometre bölü saat hızla e, yol kat ederek, aşağı düşerek e, bu hareketleri yapmaya çalıştığınız, kendinizi yavaşlatıp, e, yüzey alanınızı arttırıp kendinizi yavaşlatıp yüzey alanını daraltıp, mesela filmlerde olur ya, dalışa geçerler, aşağıdaki birini kurtarırlar falan. Bu tarz böyle daha da ekstrem boyutları var. Onları yapacağımı <laughs> düşünmüyorum şimdilik ama kim bilir, belki de bir sonraki ay öyle bir video ile karşınızda olurum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.